Yağmasın dedi. Kafamıza gelir bunlar, bu tanecikler. Sonra hastaneye gitmek zorunda kalıyoruz. Değil mi anne? Bunlara bak.
Evet Ali bakayım. Göster bakayım. Kocaman doluyu görüyorsunuz sevgili dostlar. Ali'nin elinde. Evet, bir dolu daha alıyorum yerden. Şu dolunun büyüklüğüne bakar mısınız? Adamın kafasını yarar bu dolu.
Annem diyordu bir yere çevir bunu diyordu ama neyse.
Dolu yağmura döndü şu anda. Sel oluyor.
Hadi gel avucunda göstereyim şuraya gel. Aç avucu. Tut. Tut ağzını. Tut ağzını. Tut tut.
Demin daha fazla yağıyordu. Şimdi biraz daha azaldı ama yine çok yağmur yağıyor sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim. Biraz önce tarlada çalışıyorduk. Ama hala dolu yağıyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama beyaz beyaz yerlere düşüyorlar. Görüyorsunuz. Şimdi tekrar artırdı şiddetini. Arada dolu da düşüyor. Ama ilk başlarda yağdığı gibi değil tabii ki sevgili kardeşlerim. Yerlerde görüyor musunuz bilmiyorum ama şu dolu. Sonra eriyor tabii ki. Bunlar daha büyük olduğunda daha önce gördük sevgili dostlar.
Demin azalmıştı. Şükürler olsun. Teşekkür ediyorum güzel yorumunuz için sevgili kardeşim. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz yayınımıza sevgili kardeşlerim. Burası Ordu İkizce Kaynartaş sevgili kardeşim. Sevgili kardeşlerim. Bugün hava biraz bulutlu, biraz sisli, biraz çiseli, biraz güneşliydi. En sonunda da öğleden sonra yağdı. İyi yağıyor. Rabbim rahmetini esirgemesin üstümüzden. Rahmetini, mağfiretini esirgemesin üstümüzden. Bizlere yaşama sevinci versin inşallah. Ordu il. İstanbul'a sevgiler, selamlar, saygılar. Buralarda şimşek gördünüz. İnşallah zarar vermez. Yağmur da şu an sele dönüştü sevgili kardeşlerim. Buradan İstanbul'a ve her nereden katılıyorsanız hepinize ayrı ayrı sevgilerimizi, selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz sevgili kardeşlerim.
Normal doluyu çekiyorduk. Kısa bir yayın olacak dedik. Ama akabinde sel oldu, görüyorsunuz. Bu rahmete ihtiyacı vardı topraklarımızın. <coughs> Bir ara kurak gitmişti. Kupkuruydu topraklarımız. Tarlamıza mısırımızı kazarken, mısırımızı ekip toprağımızı kazarken görüyorduk. Gerçekten çok kötüydü toprak. Kupkuruydu ve yağmura ihtiyaç vardı. Arada dolu da atıştırıyor bu yağmurun arasında. Evet, görüyorsunuz yerde. Bu şuralar dolu. Dolu yağıyor, görüyorsunuz hala aralarda dolu yağıyor. Şiddetli yağmur yağıyor. Biraz daha geriye çekileyim. Sevgili kardeşlerim. Evet. Bayağı fazla yağıyor. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Baba içeri gir diyor benim oğlan. Aslan oğlum. Soğuk tabii ki dışarısı. Yağmur biraz azalana kadar devam edelim Aliciğim. Çok kısa.
Çok doğru dedim değil mi? İçeri girelim.
Hemen geliyorum. Ordu, İkizce, Kaynartaş'tan hepinize sevgiler, selamlar, saygılar kardeşlerim. Şu yumurcağı görüyor musunuz? Salatalık yiyor ve beni içeri çekiyor. Hemen geliyorum aslanım.
Hemen gel. Hemen. Nefes almak değil mi?
Yaklaşık 10 dakikadır yağıyor. Doluyla başladı yağmurumuz. Görüyorsunuz yerler ıslandı. Yukarıdan merdivenlerden aşağı doğru yağmur suları akmakta sevgili kardeşlerim.
Çok şükür yağmur devam ediyor sevgili dostlar. Yayınlarımız gene devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Abone olmayı unutmayın sevgili kardeşlerim. Çevrenizde, evinizde, ailenizde, arkadaşlarınızda lütfen abone olmasını rica edin sevgili kardeşlerim. İzlediğiniz için, yanımızda olduğunuz için, destek verdiğiniz için, yorum yaptığınız için, emojiler attığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Yollarınızı, bahtlarınızı açık eylesin inşallah. Sizler varsanız bizler varız sevgili kardeşlerim. Sizler var olduğunuz için bizler bu yayınları gerçekleştiriyoruz. Teşekkür ediyorum. Daha muhteşem yayınlarımız olacak. Muhteşem canlı yayınlarımız, videolarımız olacak inşallah. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Allah razı olsun. Hoşça kalın.